Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Başlayalım diyeceğim. Yüklenirse. Yüklendi. Bakayım arkadaşım var mı? Ortalıkta hiçbir arkadaş bulamadım. O yüzden bunu oynayacağım. Troll yaparım belki. Heron Poppy var. Oh my god. Ama oyun profili böyle harika panda ve Heron Poppy kanalı. Bana ban vermeyin ne olur. Heron Poppy varsa tabii ki de. Ama gerçekten var mı? Görünmüyor ki şu an. Lan koş koş. Başla. Allah. Ya inbox. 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 Yani ye. Aha. Bre. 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 İşte sen ona git. Ya. Adamlar beni trollüyor. Çık çık oğlum. Çık çık. Çık. Git. Git. Çık. Çık direkt. Hemen çık. Saçma sapan oyunlara bulaşmayalım ne olur. Sağlığımızı koruyalım. Ama tozlu bir yolculuk. <gasps> Bu ne lan hemen gir. Bu ildi bot. To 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 to. Ya bloğunu daha öyle falan uçuş modundayken zor oluyor. Uçabiliyoruz oyunda. O yüzden bir şey yapacağım. Ne yapmam gerekiyor be adam? Söyleme be adam, ben alacağım zaten birazdan. Bak menü. Menü menü bir. Ya bular kaç? Onu söylesen. Ya bloğun yok. Neyse ya bloğu olmadığına göre yapacak bir şey yok. Yapamayacağım ya. Ya bloğu yok da. Neyse mış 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 da. Hani da anta hani ta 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 ti ta ti ta ta. Yarım metre oldu bu. Güzel bir şekilde. Yarım metre.
Bakalım. Hayır bu. Bak şimdi bu. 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 Piu. Ahmet üstüne. Piu piu piu. Ahmet üstüne. Yaptım. Bir de bir tane kod. Çok klasik. Ben sizin gibi YouTuber'lardan değilim. Eşşoğlu eşek gibi YouTuber'lardan değilim. Lan. Nasıl süreceğim onu? Hangi taraf? Saldırın! Ya hiyo hiyo hiyo. Bu. Bu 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 bu. Bu. Abicim yanlış tarafa gitmek imkansız burada. Aha. Bu evde boss oynuyoruz be şurada. Ayarımızı bozmayın. Ayarımızı bozmayın dedik. Be adam. Adam hayır. Neden? Neden? En sondaki şeyler ne? 15 satın aldığım şeyler. Neden? Ben bir sürü şey eş neyse. Bak şimdi bunu alıp koy şuraya. Tamam. Koydun ya. Onun üstüne bunu koy. Bak. Özellikle böyle yapmak lazım işte. Bak sesim az geliyor olabilir. Ama gönlüm az değil be ya. Abicim. Abicim. Gönlün sağ olsun abi. Bak ateş yeri de var. Benim şimdi. Vallahi Ahmet Baba anam bana sevmiyormuş. Ne sevmiyor mu? Baba piu piu Ahmet piu piu piu. Bak en kenardan git oğlum, en kenardan. Dön dön. En kenarda bir şey olmuyor çünkü oğlum. İstersen uçamıyor. Bana fark etmez deliler gibisi. Bana fark etmez. Deliler gibi. Arkadaşlar. Bir saniye. Hadi, hadi, hadi. Ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bye.